Sensizlikle dolu soğuk bir Ağustos. Aksine yangın yeri yüreğim, mızıltılar var sokakta. Esmer bir kadın yürüyor önümde. Belediye kazmış yine her yeri. Çukurlar içimde daha derin, balıkçılık, çamur, toz, toprak, çöp. Ne arasan var, ne arasan yok. Sönmemiş İzmir'te bastım ayağımla. İçim acıdı desem, içim acıdı desem, göğsüm daralıyor sigara içmekten. Lanet olsun bir öksürük, affedersin, üstünden leş gibi balgam çıkıyor. Buralar yaşanmaz oldu. Buralar acıya doldu. Bu aralar biliyor musun? Sana onlar bana da oldu. Biliyor musun? Güneşin etrafında dolu bir avuç bulut. Dün yağan yağmur bugün yağmaz oldu. Yine de kapalı hava. Mapushane gibi bu cadde. Vodkalarım acım sıvıyor kaldırımlara. Kararsız mış gibi pensent adımlarım yoruldum. Yoruldum, taşıyamam artık. Evde şiir yazıyorum habire. Yazıp yazıp siliyorum. Hep sen varsın içinde. Dışarıdan mı? Hayır. Nerede o güzel gözlerin? Nerede o telefonun? Camında parmak izlerim. Gözyaşlarında kuruyan damlalar. Gözlerimin köşesine sildim sildim geçmedi. Ama boşa.
Şehir dar geliyoruz artık bedenime. Sıkışamıyoruz, yaşayamıyoruz. Suskun saatlerde deliriyoruz, çıldırıyoruz. Şehir bana küfrediyor her mekanıyla, her şeyle. Ben de ona ağız doluşu. Esir alınmış hatırlarım var bu şehirde. Ses geçirmez bir canım ardından. Demir parvan örtülü sis var. Hüzünlü yüzün çığlıkların, yardım çağrıların, kafamdan ağır atmaların, ağlamaların, şerefsizlik bir korna sesi, namussuzluk, şoför önüne baksana, niye bakmıyor? Bu yollarda ne yaptığını bilmez. Serseriler doldu. Dikkat et, de belanı bulma. Ağustos'un soğuğu pek bir zor, sensizlikle hep zor. Yanarak donmak, ateşler içinde buz tutmak. Erirken yanmak, yanarken erimek, her saniye her adımda seni anmak, seni hatırlamak.